İndirim Baharı kanalından ben Bahar. Herkese selamlar. BİM bu hafta çok güzel indirimler yapıyor arkadaşlar. Fırsat ürünleri var. 22 ve 28 Nisan arası geçerli. Hangi ürünlerde indirimler var? Hepsini inceleyelim. İlk olarak yarım yağlı dost yoğurduyla başlıyoruz. 1,5 kilosu 56,5 liradan 45 liraya düşüyor. Tam yağlı yoğurtta da indirim olacak. 3 kilosu 125 liradan 99,5 lira. Tam yağlı Aknaz toz peyniri 500 gramı 145 liradan 119 liraya düşüyor. 30'lu yumurta Bilibili'den 195 liradan 159 liraya geliyor. Tam yağlı lokum kıvamında bir beyaz peynir 1000 gramı 219 liradan 179 liraya. Aynı zamanda Kaanlar yumuşak taze beyaz peynirde de indirim olacak, aynı fiyat. Donuk ürünler geliyor. Piliç çıtır kıtır filetolar 145 liradan 109 liraya düşüyor. Lezita, Keskinoğlu, Erpiliç markalarında. Efsane baldo pirinç 2,5 kilosu 164,5 lira. 5 kiloluk toz şeker 177 lira. Paket margarin Sole 250 gramı 15,5 lira. Makarna ve şehriye çeşitleri Cardella 11 lira arkadaşlar, 500 gram. Yurdum domates salçası 830 gramı 38 liradan 32,5 liraya düşüyor. Bütün poşet pirinç tazemden 92,5 liradan 79 liraya. Sinangil 5 kilo un 85 lira. Şimdi içecek indirimlerine geçiyoruz. Pastörize süt Dost'tan 1 litresi 38,5 liradan 32,5 liraya düşüyor. Yağlı pastörize süt ise Dost'tan yine 1 litresi 39,5 liradan 33,5 liraya. Tam yağlı ayran 1,5 litresi 41,5 liradan 34,5 liraya. Enerji içeceği Red Bull 250 milimi 45 liradan 35 liraya. Şalgam suyu Yeni Kavaklı Dere 1 litresi 29 liradan 23 liraya. Kilikya şalgam suyu 1 litresi 29 liradan 23 liraya. Dost'tan yağlı süt 33,75'ten 28,5 liraya. Şalgam suyu Doğanay'dan 39,5 liradan 31,5 liraya 1 litre. Temizlik ürünleriyle devam ediyoruz. Bulaşık makinesi kapsülü 30'lu Asperox'tan 250 liradan 150 liraya geliyor. Bu sefer Finish'ten bir bulaşık makinesi kapsülü geliyor. 40'lısı 320 liradan 199 liraya. Fairy'nin bulaşık makinesi kapsülü ise 260 liradan 207 liraya 33'lü. 6 kiloluk Alo toz deterjan beyaz ve renkliler için 250 lira. Bulaşık deterjanı Fairy sıvı 650 milimi 65 liradan 59 liraya limonlu. Yumoş spreyler 159,75'ten 119,75'e düşüyor. Deodorantlarla devam ediyoruz. Nivea'dan Bay Bayan deodorantlar 159,5 liradan 95 liraya düşüyor.
150 milim erkekler için Axe deodorantı 174,5 liradan 104,5 liraya düşüyor. Yine Nivea'nın rolonu kadın ve erkekler için 79,75'ten 55,5 liraya düşüyor. 150 milim bilet ve Emotion'larda arkadaşlar indirim olacak 138,5 liradan 83 liraya. Kadın ve erkekler için Rexona deodorant 159,5 liradan 95 liraya. Colgate diş macunu 54,5 liradan 38 liraya düşüyor. Atıştırmalıklarımız var, onları da inceliyoruz. Peynir kraker çizi 11 liradan 9 liraya düşüyor. Tam buğdaylı bisküvi üçlü paket 27,5 lira. Paylaşmalık üçlü paket kraker Ülker Taç arkadaşlar 27,5 liraya düşüyor 32,5 liradan. High Life dörtlü bir paket 37 liradan 29,5 liraya. Krema dolgulu mozaik bisküvi 39 liradan 30 liraya düşüyor. Kakaolu Etinero 53 liradan 45 liraya geliyor. Üçlü paket Halle lokmalık 58 liradan 48 liraya düşüyor. Rulo gofret çeşitleri arkadaşlar 64,5 liradan 49 liraya. Yine bir paylaşmalık 8'li paket bu sefer 69 liradan 55 liraya. Pedibör bisküvi 69 liradan 59 liraya 1000 gram. Hindistan cevizli çikolata 9,75'ten 6,5 liraya. Metro çikolatası ise 12,75'ten 8,5 liraya. Albeni Ülker 14,5 liradan 9,75'e düşüyor. Yer fıstıklı Maximus 17,5 liradan 11,5 liraya. Eticanga 18,25'ten 12 liraya. Ülker Karamio 19,5 liradan 13 liraya düşüyor. Çokonat ise 19,75'ten 15 liraya. Çikolata Dido 19,5 liradan 16 liraya. Bitter Eti Karam 21 liradan 17,5 liraya. Torku'dan çikolata kaplı minikler 79 liradan 59 liraya. Vanilyalı dondurma 64,5 liradan 49 liraya. Bu sefer kakaolu ve vanilya 64,5 liradan 49 liraya 1000 milim arkadaşlar. Altılı mini Adora dondurmalar 129 lira. Adora'nın mini cheesecake'i arkadaşlar yine altılı 129 lira. Bademli dondurması ise 129 lira. First sakız 11,25'ten 8,75'e düşüyor. First'ten nane ve karpuz aromalı sakızlar da 18 liradan 9 liraya düşüyor. Şeker mentollü Olipsler 18 liradan 9 liraya. Naneli şeker Polo 18 liradan 9 liraya. Mentos'tan naneli şeker 18,5 liradan 9,25'e.
Üçlü sakız falım arkadaşlar 23 liradan 14,5 liraya. Dividend'ten naneli sakız 35 liradan 17,5 liraya. Yumuşak şeker Bebeto 16,5 liradan 8,25'e. Haribo yumuşak şeker 37 liradan 18,5 liraya. Yine Haribo'dan yumuşak şeker 37 liradan 18,5 liraya. Altın ayıcıklı Haribo'lar ise 24,5 liradan 18,5 liraya. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmak için abone olmayı ve zil bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.